Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Hamd alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya mahsustur. Allahu Teala Rahmandır, Rahim'dir. Allahu Teala hem bu dünyanın sahibidir hem de ahiret aleminin sahibidir. Ey Allah'ım sadece sana ibadet ederiz. Ey Allah'ım sadece senden yardım dileriz. Bizleri dosdoğru yola, Kur'an-ı Kerim'in yoluna, peygamberlerinin yoluna ilet. Bizleri dalalete düşmüş sapık milletlerin yoluna düşürme ya Rabbi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekremüllezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Sadakallahu azim. Aziz ve muhterem Müslümanlar, imanın şartlarından birisi de Allah'ın kitaplarına iman etmektir, inanmaktır. Allahu Teala kitaplarını, emirlerini, yasaklarını Peygamber efendilerimize vahiy yoluyla indirmiştir. Vahiy demek, Allah'ın peygamberlerine dilediğini özel bir şekilde bildirme şekli demektir, bildirmesidir. Allah neyi istiyor? Peygamberlerine özel bir dille bunu bildiriyor. Buna vahiy diyoruz. Kur'an-ı Kerim'de vahiy çeşitlerinden üç tanesi bildirilmektedir. Birincisi, Allahu Teala dilediklerini dilediği kulun kalbine doğrudan doğruya çabuk bir şekilde Allahu Teala'nın yerleştirmesidir. Buna vahiy hafi, yani gizli vahiy veyahut da vahiy gayri metlu, yani kelimeler halinde okunmayan vahiy denilmektedir. Bu Hz. Peygamber Efendimizin Kur'an-ı Kerim'den başka Allahu Teala şöyle buyuruyor dediği sözleridir. Bunlara kutsi hadis, hadis-i kutsi diye bilinir bunlar. Buna göre hadis-i kutsi'nin manaları Allah tarafından peygamberlere vahyedilmiş.
Peygamberler de bunları kendi sözleriyle ifade etmişlerdir. Birinci vahiy çeşidi budur. İkinci vahiy çeşidi, perde arkasından peygamberin duyduğu sözlerdir. Bu tür vahiyde peygamberler hiçbir şey görmeden kendilerine vahyedilen sözleri işitirler. Bu da bir vahiy çeşididir. Mesela Musa aleyhisselam Tur Dağı'nda bir ağacın arkasından kendisine vahyedilen Allah-u Teala'nın sözlerini işitmiştir. Üçüncüsü, Cebrail aleyhisselamın Allah'ın peygamberlerine getirdiği vahiy çeşididir. Buna vahiy metlub denilmektedir. Bunlar okunarak kelimeler halinde gelen vahiy çeşididir. Vahyin en yüksek derecesi budur. Bu nedenle vahiy denildiği zaman bizim aklımıza hemen bu gelir. Kur'an-ı Kerim böyle nazil olmuştur Peygamber Efendimiz'e. Yani Cebrail Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'i kelimeler halinde ayet ayet, sure sure Peygamber Efendimiz'e Allah katından getirmiştir. Allah-u Teala yarattığı insanoğlunu hiçbir zaman kainatta başıboş bırakmamıştır. Dünyada ve ahirette insanların mutlu olmasını sağlayacak yolları peygamberler aracılığıyla Allah-u Teala göstermiştir. Peygamberler de vahiy yoluyla Allah-u Teala'dan aldıkları emirleri aynen insanlara tebliğ etmişlerdir. <coughs> Allah tarafından peygamberlere gönderilen kitaplardan bazıları birkaç sayfadan ibarettir. Bunlar küçük kitaplardır. Bunlar Adem Aleyhisselam'a Allah-u Teala 10 sayfa göndermiş. Şit Aleyhisselam'a Allah-u Teala 50 sayfa göndermiş. İdris Aleyhisselam'a Allah-u Teala 30 sayfa göndermiş. İbrahim Aleyhisselam'a da 10 sayfa göndermiştir. Allah-u Teala'nın bu gönderdiği sayfelerde insanların mutlu olabilmeleri için Allah-u Teala'nın emirleri ve yasakları mevcuttur.
Bir de bunların dışında büyük kitaplar vardır ki Zebur'u Allahu Teala Davud Aleyhisselam'a göndermiş, Tevrat'ı Musa Aleyhisselam'a göndermiş, İncil'i İsa Aleyhisselam'a göndermiş, Kur'an-ı Kerim'i de bizim Peygamberimiz olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e göndermiştir Allahu Teala. <coughs> Peygamber Efendimiz'e inen Kur'an-ı Kerim ayetleri, Kur'an-ı Kerim'de ilk inen ayet-i kerimeler Alak suresinin ilk 5 ayet-i kerimesidir. Bu ayet-i kerimeler Peygamber Efendimiz'e Hira mağarasında bulunduğu sırada indirilmiştir. Peygamber Efendimiz zaman zaman evinden ayrılarak Mekke'nin kuzeydoğusunda bulunan Hira mağarasına çekilir. Burada bazen günlerce Peygamber Efendimiz kalır, derin düşüncelere dalardı. Miladın 610. yılında bir Ramazan-ı Şerif ayında mağarada bulunduğu sırada Peygamber Efendimiz Cebrail Aleyhisselam, Cebrail adındaki melek kendisine gelerek bu Alak suresinin ilk 5 ayet kerimesini inzal etmiştir, indirmiştir. Bu ayet kerimeler şunlardır. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekremullezî alleme bil kalem, allemel insane mâ lem ya'lem. Allahu Teala bu ayet kerimelerde şöyle buyuruyor. Ey Muhammed! Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan yarattı. Allahu Teala insanlara bilmediklerini öğretti. Ve kalemle yazdıran Rabbin cömerttir buyuruyor. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim toptan nazil olmamıştır. Kısa kısa bölümler halinde, ayetler halinde, sureler halinde Kur'an-ı Kerim 23 senede tamamlanmıştır. İnen ayet-i kerimeleri, bu bölümleri Cenab-ı Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz vahiy katiplerine yazdırıyordu. Bunlar aynı zamanda inen ayet-i kerimeler sahabeler tarafından ezberleniyordu. Kur'an-ı Kerim'den bir bölüm indiği zaman bunun nereye konacağını vahiy katiplerine Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz anlatıyor ve onlar da Peygamber Efendimizin gösterdiği şekilde bu ayet-i kerimeleri yazıyorlardı.
Çünkü Kur'an-ı Kerim toptan inmedi. Bugün elimizdeki olduğu gibi Mushaf'ta yazılı olduğu şekilde sırayla inmemiştir. Bazen bir sure tamamlandıktan sonra bir sure tamamlanmadan başka bir ayet-i kerime iniyor, başka bir sureye yerleşiyor. Nitekim ilk nazil olan bu ayetlerde, okumuş olduğumuz ayetlerde ilk surede yer almamıştır. Kur'an-ı Kerim'deki sıralamaya bakarsak 96. surede yerleşmiştir bu ayet-i kerimeler. Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz'e, Kur'an-ı Kerim'in bir kısmı Mekke'de nazil olmuş, bir kısmı Medine'de nazil olmuş. Dolayısıyla Medine dönemi, Mekke dönemi olarak ikiye ayrılmaktadır. Mekke'de inen surelere Mekki, Medine'de inen surelere Medeni denilmektedir. Buna göre Kur'an-ı Kerim'in 114 suresinden 87'si Mekke'de inmiş, 27'si de Medine'de inmiştir. Kur'an-ı Kerim'in yazılışı ve mushaf haline getirilişi elbette ki sonradan olmuştur. İnen bu ayet-i kerimeler Müslümanlar tarafından, Peygamber Efendimizin sahabeleri tarafından bir taraftan ezberlenirken diğer taraftan da Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin emriyle vahiy katipleri inen ayet-i kerimeleri ne yapıyordu? Yazıyordu. İşte dört halife bunlardandır. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Osman Efendimiz, Hazreti Ali Efendimiz, Zeyd bin Sabit, Übey bin Kâb, Halid bin Ebu Sufyan, Allah-u Teala hepsinden razı olsun. Bunlar Peygamber Efendimizin vahiy katipleriydi. Aynı zamanda sahabileriydi. Bunlar Peygamber Efendimizin emriyle, Peygamber Efendimizin gösterdiği şekilde Kur'an ayet-i kerimelerini ince taşlar üzerine, kürek kemikleri üzerine, hurma dalları üzerine ve deri üzerine yazıyorlar. Çünkü o dönemde henüz kağıt yoktu. <coughs> Peygamber Efendimiz de bu yazılan ayet-i kerimelerin doğruluğunu tespit edebilmek için zaman zaman onlara okutuyordu, kendisi de kontrol ediyordu.
Ve aynı zamanda Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimizin döneminden itibaren ezberlenmeye başlamış. Bugüne kadar bu ezberleme çeşidi de olağan hale gelmiştir. Ezber suretiyle de Kur'an-ı Kerim muhafaza edilmeye çalışılmıştır. Fakat Hazreti Ebu Bekir'in halifeliği zamanında Yemame'de 70 kadar hafızın şehit düşmesi üzerine Halife Hazreti Ebu Bekir Efendimiz ashabtan vahiy katipliği yapmış olan Zeyd bin Sabit'in başkanlığında bir komisyon kuruyor. Bu komisyon gerek vahiy katiplerinin yazdıklarına bakarak, gerekse ezberleyen hafızlardan bunları dinlemek suretiyle bu komisyon tarafından Kur'an-ı Kerim mushaf haline getirilmiştir. Ezberlenen hafızlardan dinlenmiş, yazan katiplerden Kur'an-ı Kerim'in ayet-i kerimeleri toplanmış ve Kur'an-ı Kerim Hazreti Ebu Bekir Efendimizin halifeliği zamanında bugün elimizdeki şekliyle mushaf haline getirilmiştir. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin vefatının arkasından Hazreti Osman'ın halifeliği sırasında da artık İslam genişlemeye başlamış, İslam orduları fetihler gerçekleştirmiş, ülkeler Müslüman olmaya başlamış. Bunun üzerine Halife Hazreti Osman radıyallahu anh, Hazreti Ebu Bekir zamanındaki mushaf haline getirilen Kur'an-ı Kerim'i çoğaltmaya koyulmuştur. Hazreti Ömer'in kızı Hazreti Hafsa'nın evinde bulunan asıl nüshayı Hazreti Osman radıyallahu anh almış, 7 nüsha halinde çoğaltmıştır Kur'an-ı Kerim'i. İşte Kur'an-ı Kerim'in Peygamberimize vahyolunduğu gibi yazılmış, mushaf haline getirilmiş, pek çok Müslüman tarafından ezberlenmiş ve günümüze kadar hiçbir değişikliğe uğramadan Kur'an-ı Kerim'in intikali sağlanmıştır. Allah-u Teala bu konuda şöyle buyuruyor, Hicr suresinin 28. ayet kerimesinde, doğrusu Kur'an-ı Kerim'i biz indirdik, onun koruyucusu da biziz buyuruyor ayet kerimesinde. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in özellikleri vardır. Kur'an-ı Kerim'e sadece mahsus olan özellikler bunlar. Kur'an-ı Kerim Allah tarafından Cebrail vasıtasıyla Peygamber Efendimiz'e melek aracılığıyla bildirilmiştir. Arapça olarak indirilmiştir Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır.
Onun dil yönünden üstünlüğünü tartışmak mümkün değildir. Kur'an-ı Kerim bu konuda ilgili ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. وَاِنْ كُنْتُمْ ف۪ي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِنْ مِثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ buyuruyor Allahu Teala. Eğer kulumuza indirdiklerimizden herhangi bir şüpheye düşüyorsanız, Allahu Teala böyle hodri meydan diyor inanmayanlara. Eğer bizim peygambere gönderdiğimiz kitabı inanmıyorsanız, herhangi bir şüpheniz varsa, haydi onun bir benzeri sure de siz indirin. Bir bölüm de siz meydana getirin. Eğer iddianızda doğruysanız, Allah'tan başka yardımcılarınızı da çağırın. Yani cinleri mi çağıracaksınız, şeytanları mı çağıracaksınız, inkar edenleri mi çağıracaksınız? Bütün yardımcılarınızı çağırın. Kur'an-ı Kerim'in bir ayet kerimesine benzer bir surede, bir ayette siz indirin diye Allahu Teala hodri meydan diyor. Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu ilk yıllarda pek çok kimse bu çağrıya uydu. Allahu Teala'nın bu hodri meydan demesine uydu. Kur'an'a alternatif bir şeyler yazmaya çalıştılar. Fakat başarılı olamadılar. Evet, Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz'e vahyedilmiştir. Kur'an-ı Kerim'in başka bir özelliği tevatür yoluyla nakledilmiştir. Kur'an-ı Kerim günümüze kadar gelmiştir. Kıyamete kadar da ne yapacaktır? Gidecektir. Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın sözü olduğunda şüphe etmediğimiz gibi Peygamber Efendimiz'e vahyolunduğunda da bir değişikliğe uğramadan günümüze kadar tevatür yoluyla geldiğinde de şüphe yoktur değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim Allah kelamıdır, şüphe yoktur. Cebrail Aleyhisselam getirmiştir, şüphe yoktur. Peygamber Efendimiz'e ve dolayısıyla iman edenlere gönderilmiştir, bunda da şüphe yoktur. Tevatür yoluyla Peygamber Efendimiz'in döneminde nasıl indiyse tevatür yöntemiyle de günümüze kadar Kur'an-ı Kerim hiç değişikliğe uğramadan bize kadar gelmiştir. Bu sadece Kur'an-ı Kerim'e mahsus bir özelliktir. Önceki kitaplar değişikliğe uğratılmış. Bu özellik bozulmadan, değişmeden günümüze kadar gelmiş ve kıyamete kadar devam edecek olan bu özellik tevatür yoluyla sadece Kur'an-ı Kerim'e ait bir özelliktir.
Kur'an-ı Kerim'in başka bir özelliği, Kur'an-ı Kerim ayet ayet gelmiştir, sure sure inmiştir, parça parça gelmiştir ama musaf halinde toplanmıştır. Bu da yine sadece musaf haline getiriliş şekli, getirme özelliği sadece Kur'an-ı Kerim'e mahsustur. <clears throat> Kur'an-ı Kerim'in başka bir özelliği, Kur'an-ı Kerim'in manası gibi lafzı da ilahidir. Kur'an-ı Kerim her yönüyle büyük bir mucizedir. Yalnız manası itibariyle değil, lafızları bakımından da Kur'an-ı Kerim mucizedir. Hem lafzan hem de manen Kur'an-ı Kerim mucize bir kitaptır. Çünkü o Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın sözü değildir. Bir insan sözü değildir. Allah kelamıdır. Bu bakımından hiç kimsenin onun bir benzerini ortaya koyması mümkün değildir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de bu konuda Allah-u Teala şöyle buyuruyor. İsra suresinin 88. ayet kerimesinde de ki Habibim andolsun bu Kur'an'ın bir benzerini ortaya koymak üzere insanlar ve cinler bir araya gelseler, birbirine destek olsalar, yardım etseler onun bir benzerini getiremezler diye Allah-u Teala böyle meydan okuyor. Habibim onlara söyle, Peygamberim Muhammed onlara söyle. Kur'an'ın bir benzerini ortaya koymak üzere bütün insanlar, bütün cinler, bütün kainat bir araya gelse Kur'an'ın benzerini bir ayet-i kerime dahi olsa meydana getiremezler. Bütün uğraşmalar çaresiz kalacaktır. Kur'an-ı Kerim'in kısa bir suresini dahi yapmak mümkün değildir. Meydana getirmek mümkün değildir. Bugüne kadar olmadı, bundan sonra da olmayacaktır. Çünkü o Allah'ın sözüdür. Kur'an'a karşı, Kerim'e karşı değerli kardeşlerim bizim görevlerimiz vardır. Bunları şöylece özetleyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunu tasdik edeceğiz bir kere. İman etmek lazım. Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunu tasdik etmemiz lazımdır. Peygamber Efendimiz'e Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla geldiğini ve bize gönderildiğini, biz ona uyduğumuz zaman emirlerine ve yasaklarına riayet edersek huzurlu ve mutlu olacağımıza iman etmemiz lazımdır. Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunu tasdik etmemiz lazımdır.
Kur'an-ı Kerim'in insan sözü olmadığını, Allah kelamı olduğuna iman etmemiz lazımdır. Allah'ın gönderdiği son kitaptır Kur'an-ı Kerim. Onun hem lafzı mucizedir, hem de manası mucizedir. Başka bir görevimiz Kur'an-ı Kerim'e karşı değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i öğretmek durumundayız. Bu Kur'an'a karşı görevlerimizdendir. Kur'an-ı Kerim'i öğrenebilenlerimiz öğrenmesi lazım. Öğrenemeyenler dinlemesi lazımdır. Kur'an-ı Kerim Allah kelamı olduğu için sözlerin en yücesidir, en güzelidir. Dünyada ve ahirette mutluluğa götürecek Kur'an-ı Kerim'in kanunlarıdır. Hiç şüphe yok ki Kur'an-ı Kerim'in gösterdiği yoldur. Bunun için Kur'an-ı Kerim'i öğrenenleri, öğretenleri Allah Resulü hadisi şerifinde övmüştür. Ne buyuruyor Peygamber Efendimiz? Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu buyuruyor. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve onu başkalarına öğretendir buyurmuştur Peygamber Efendimiz. İşte Peygamber Efendimizin bu övgüsüne elde edebilmek için, bu övgüsüne ulaşabilmek için Müslümanlar Kur'an öğrenmede, Kur'an öğretmede tarih boyunca hep ne yapmışlardır? Yarışmışlardır. <coughs> Değerli kardeşlerim, Kur'an'ı öğrenmek demek sadece okumasını öğrenmek ve manasını anlamaya çalışmak demek değildir. Kur'an-ı Kerim'i hatasız okuyabilmek için tecvidini de öğrenmek lazım, manasını da öğrenmeye gayret etmek lazım ve Allah'ın buyruklarını, o Kur'an'daki emirlerini yerine getirmeye çaba göstermek lazımdır. Bilindiği gibi namazın farzlarından birisi de kıraattır. Yani Kur'an okumaktır. Kur'an okumadan namaz olmuyor. Kur'an-ı Kerim okumadan, namaz sureleri okumadan, Kur'an-ı Kerim'den bir bölüm okunmadan kılınan namaz sahih değildir. Bu itibarla namazın sahih olabilmesi için Kur'an okumak lazım, Kur'an öğrenmek lazımdır ve Kur'an'ı öğrenmek farzdır değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'e karşı başka bir görevimiz, Kur'an-ı Kerim'in söylediklerini yapmamız lazımdır. Kur'an-ı Kerim'in okuduktan sonra ayet-i kerimelerin üzerinde düşünmek lazımdır ve Kur'an-ı Kerim'in buyruklarını ne yapmak lazımdır? Yerine getirmek lazımdır. Kur'an bunun için nazil olmuştur.
Allah-u Teala Sad suresinin 29. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Kitabun enzelnahu ileyke mübarekun liyeddebberu ayatihi ve liyetezekkera ulul elbab. Ey Muhammed, ey Peygamberim! Bu Kur'an ayetlerini iyiden iyiye düşünsünler. Kimler? Akıllı olan Müslümanlar. Aklı olanlar ibret alsınlar diye sana indirdiğimiz bu mübarek bir kitaptır buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Onun için Kur'an-ı Kerim'i okumak yeterli değildir. Manasının üzerinde, buyruklarının üzerinde düşünmek lazımdır. Aklımızı kullanarak Kur'an-ı Kerim'in emirlerinden, buyruklarından ibret almamız lazımdır. Bunun için her Müslüman Kur'an okumasını öğrenmeli ve onun öğütlerine kulak vermelidir. Kur'an'ın emirlerine uymalı, yasaklarından kaçınmalıdır. Onun öğrettiği, onun gösterdiği yüksek ahlak ile ahlaklanmaya çalışmalıdır. Yalnızca onu okumakla görevimiz, Kur'an-ı Kerim'e karşı görevimiz yerine getirilmiş olmuyor değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de mesela وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ buyruluyor. Hac suresinin 30. ayet kerimesinde Allah-u Teala وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ, yalan sözden, yalan yere şahitlik etmekten sakının buyuruyor Allah. Bu ayetleri okuyup da bir insan eğer ki yalan konuşmaktan vazgeçmezse, yalan söz söylemekten uzak durmazsa, yalan yere şahitlik yapmaktan vazgeçmezse, bu Kur'an-ı Kerim'deki bu kelimeleri defalarca tekrar etse, Kur'an-ı Kerim'e karşı görevini yerine getirmiş olmaz. Madem ki Allah yalan sözden sakının, yalan yere şahitlik yapmaktan sakının buyuruyor. Müslüman bunu Kur'an-ı Kerim'de ibadet maksadıyla, Allah'ı zikretmek maksadıyla hem Kur'an-ı Kerim'i okuyacak hem de Kur'an-ı Kerim'in buyurduğu emirlerine ve yasaklarına riayet edecektir. Aksi halde Kur'an-ı Kerim'e karşı görevlerimizi yerine getirmiş olmayız. Kur'an-ı Kerim'in şefaati da davası da kıyamet gününde kabul edilecektir. Şefaatçi olanlar kurtulacak, davacı olanlar azaba düçar olacaklardır. Kur'an-ı Kerim'in şefaatine nail olabilmek için değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye, öğretmeye, okunurken saygı duymaya, öğrenmek için gayret etmeye, emirlerine, yasaklarına sarılmaya çalışmalıyız. Yüce Allah cümlemizi Kur'an-ı Kerim'in emirlerine ve yasaklarına sarılan, kıyamet gününe Kur'an-ı Kerim'in şefaatine nail olan müminlerden eylesin cümlemizi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.